Herkese merhaba, sonra videosuna beraberiz. Burada ne chest yok lan? Neyse, oyun başladı. Bir tane burada chest yoktu, o yüzden ben de ortaya gitme hiç istemedim. Devam ediyoruz. Ben şuradan gideceğim. Oradan kılıç çıkarır. Aşağı düştüm. Chest yok. Bir tane bile chest açamadık. Adam vurdu sandım. Her seferinde böyle oluyor. Buraya hiç giremeyeceğim valla. Gider samanlıkta chest ararım. Bir tane gördüm hatta. Hadi olta çıktı. Yumurtayı ben ne yapayım? Allah için. Bu ne şimdi? Taşak geçiyorlar mübarek günde ya. Arkadaşlar bu arada videoyu deathmatch'e kalsam atacağım. Kalırsam atacağım deathmatch'e. Noob'um çünkü. Tahta kılıç. Sikeceğim hayatını. Ananı sikeyim. Böyle yapınca adamı. Korktum tabii. Küfür için. Korktum. Buradaki chest'te ne var acaba? O item çıktı.
Arkadaşlar bu arada kanalın ilk videosu, bunu söyledim az önce, hiç bilmiyorum da abone olmayı unutmayın. Bu videoyu ölsem de atarım. Cidden bu videoyu ölsem de atarım. Bir ortaya gidelim biz. İşte chest'i açamayız. Çıkalım gidelim buradan. Biraz uzaklaşalım denizden çünkü bir anda patlıyor bir şeyler. Ve size doğru bir şeyler geliyor. Canınızı azaltıyor. O ne hiç bilmiyorum. Mineplex'e özel bir şey galiba. Güzel ya, o da güzel. Sevdim. Bu arada arkadaşlar kanal ilk video intro olmayacak. Diğer videolarda da intro olmaz herhalde. Çünkü intro yapmayı bilmiyorum. Lan gene o şeyi kullandık. Üstte chest var mı? Yok. Devam edelim hemen. Bugün konumuz yok. Kanalın ilk videosuna konu yok. İşte ben. Kanalda alım olmayacak arkadaşlar kesinlikle. Tek başıma yürütmeyi düşünüyorum kanalı. Bir tane tasarımcı var gerçi de. Kanal için ufak, ufak bir tasarım yaptı. O da güzel. O videolara katılır mı hiç bilmiyorum. Onun mikrofonu yok galiba, bilmiyorum. Konuşmadık fazla. Onunla da bir ara konuşur. Her şeyi halledip bir video katarım orada. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Ben onlara bakacağım. Yorumlara yazın, çekmeye çalışırım hepsini. Burada biri ölmüş. Tespit. Buradaki chest niye açılmıyor? Sen ne yapıyorsun yerde velet? Neyse. Lan ne oluyor? İşte arkadaşlar bundan kaçın. Korktum bir an.
Ortaya giderseniz ortaya gelemez bu. O yüzden şimdi benim hemen kaçmam gerekiyor. Çünkü cidden geliyor. Ve korkuyorum. Orta neresi ya? Ha şurası. Ortada adam var mıdır ki? İnşallah yoktur. Deathmatch mi? Ne oluyor? Chestler yenilendi herhalde. Ben buradan hiç anlamıyorum ki. Evet, chestler yenilenmiş. Geber. Hadi geber. Öldük ya. Nasıl öldürdü o bizi? Cidden nasıl öldürdü o bizi? Bir saniye. Biz orada cidden o bizi nasıl öldürdü? Çok şaşırdım. Adam o kadar vurduk. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu atacağım. Yani üzgünüm, deathmatch'e falan kalmadım ama atmalıyım bu videoyu. Geç oldu. Kanal 2 gün kurduk. 2 gün video atmadık. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.